Kürtler kimdir? Kürtler kimdir? Kürtler, coğrafi olarak Toros Dağları'ndan İran Zagros Dağları'na kadar yaşayan, Türkiye Cumhuriyeti'nden sonra Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu diye değiştirilen ama tarihte Mezopotamya ve Kürdistan diye anılan coğrafyada yaşayan yerli halktır. Kürtlerin kökeni. Kürt isminin kaynağı tarihsel olarak binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Bazı araştırmacılara göre Kürt teriminin temelinde kur yatmakta olup Sümer kökenlidir. Sümer dilinde kur, dağ demektir. Ti eki aidiyeti ifade eder. Böylelikle Kurti, dağın halkı anlamına gelmektedir. Kürdistan coğrafyası dağlık bir bölgedir. O çağlarda insanlara coğrafyalarıyla veya yaşam tarzlarıyla bağlantılı isimler verilirdi. Kürtlerin bu dağlık coğrafyada yaşamasından ötürü bu ismi aldıkları söylenmektedir. Sümer dilindeki Kurti ismi Greklerde 2500 yıl önce Kardukya, daha sonraları ise Kurdienne yani Kürt memleketi diye geçmiştir. Yazar ve araştırmacı olan Driver listesinde yazdıklarında ortaya koyduğu Kurti, Karta, Karduk, Gort, Kort, Cardakes, Krit gibi son ekleri farklı dillere göre değişse de hepsi ortak Kurt, Kurd ismi, öğeleri isimleri aldıkları kökten geldikleri ve etnik olarak Kürtlerle ilişkili olduğunu ortaya çıkarmıştır. Araştırmacı Doktor Azad Kali'nin yaptığı araştırmalarda tarihi kaynaklarda medeniyetlerin Kürt isminin telaffuz şekilleri şöyledir.
Sümerler Kürtler için Karda, Kurti ve Guti demekteydi. Babiller Garda ve Karda, Asuriler Kurti ve Guti, Grekler ise Karduk ve Gorduk demekteydiler. Aynı şekilde şöyle devam etmektedir. Ermeniler ise Kortuk ve Gortaik, Persler Gurt veya Kurt, Süryaniler ise Kardu veya Kurdaye demekteydi. İbraniler ve Keldaniler ise Kürtler için Kurdaye, Aramik ve Nasturiler Kadu, erken İslamik dönemlerde Arap yazarları Kurt, çoğul olarak Akrat demekteydi. Daha sonralarda ise Avrupalılar milattan sonra 7. yüzyıldan itibaren Kurt demişlerdir. Türkçe'ye ise Kürt olarak geçmiştir.
Teqîb bikim. Ez we gelek hez dikim. Mala we ava hecî ku me temaşe dike silav û rêzê xwe germ ji we re dişînim. Ez we paçî dikim. Her hebin.